Peki hocam isimler üstünden giderken herhalde Ferdi'nin bu sezon en kötü maçıydı. Yani bir düşü ama bugün bir de cezalı duruma düştü zaten, Ankaragücü maçında yok.
Birkaç haftadır yorgun olduğunu görüyoruz. Milli maçlardan beri. Evet.
Yani onun da kötü oynama hakkı var ama çok mu yük bindi yani, bu kadar kötü hiç görmemiştik onu.
Mesela Arao. 40 maç oynatırsın. Sprint yapan oyuncu değildir. İsmail için de geçerli. Ama bir oyuncu 40 maç oynayıp bunun tamamına yakın 5, 10, 20, 40, 60, 80'e kadar depar atarak oynuyorsa belli bir yerden sonra da oyuncu hani fizik olarak da düşebilir.
Hep sprint.
Yorgun da olabilir. Bir de ya önünde oynayan oyuncu sürekli değişmez. Bir takımın kadro istikrarı diyoruz ya hep.
Tabii.
Nasıldır? Gökhan Gönül, David de Souza. 30 maç oynamışlardır.
Rozier Ghezzal en yakınlarında.
Aynen onun gibi. Şimdi önündeki oyuncu Papatya. Oynuyor, oynamıyor durumunda. Haftaya Ankara maçında kimin oynayacağını kimse bilmiyor. Birkaç oyuncu dışında.
Mesela Osayi'den de çok çabuk vazgeçmedi mi?
Ben mesela Osayi'yi beğenen değil, çok beğenen bir futbolcuyum yani.
Hani Osayi Ferdi formülü neden bir anda haftalarca ortadan kalktı?
Bakın zaten top alışverişleri, oyun zekası falan üst düzey olsa çok büyük kulüplerde oynar.
Bu
Süratte devamlılığı var, çabuk hemen yetişiyor oyunculara.
inanılmaz bir atlet.
Oynaya oynaya geliştireceksin bu oyuncuları. Ben mesela Ferdi oynaya oynaya gelişti. İlk zamanlar çok oynamıyordu Fenerbahçe'de. Oynaya oynaya gelişti.
Tabii. Ki bu pozisyonda hiç oynamıyordu. Ön alanda.
Fakat tekrar söylüyorum, bu maçın o kadar bir önemliydi ki Fenerbahçeli oyuncular için. Teknik direktör için de geçerli. Ama oyuncular ve teknik direktör yetmez bundan sonraki süreçle ilgili. Tekrar söylüyorum. Kesinlikle yönetici ve başkanın bu işlerde nasıl ilişkileri bilmiyorum. Bu teknik direktörün bir dakika burası Fenerbahçe demesi lazım. Yani bu oyuncularla ilgili diyaloglarını şimdi şöyle, Şenol Hoca'nın da belli bir tarzı var. Fakat Şenol Hoca 11'ini yazarsın.
İstikrarı var.
Evet. Hatta oynamayacak oyuncu da kendini bilir. Fakat ona göre de hazırlar. Jesus da öyle değil. Kayseri maçında 6 farklı oyuncu oynadı benim gördüğüm kadarıyla. 3 gün sonra.
Hocam bir de yani rotasyon sezon boyunca şart ama 8 maçın kala yapılır mı?
Bugün de 2 farklı oyuncuyla başladı. Şöyle bakın. 2 tane planı var. Hocanın 2 tane planı var.
10 maçında.
2 tane 3-4 3'lü oynayıp 3-5-2 var.
Evet, evet. Evet.
Direkt 3-5-2 var. Bir de 4-1-3-2.
4-1-3-2.
4-1-3-2 dediğimiz oyun kolay bir oyun değil. Tamam mı?
Evet.
Bu 4-1-3-2 ısrarla çok zaman oynadığı için diyorum.
Bu 4-1-3-2'de kadro istikrarı bu oyuncular ona uygun olmadığı için bulamıyorsunuz. O zaman siz kendi sisteminize göre bu oyuncuları bulacaksınız ve ısrar edeceksiniz. Çünkü ben bu şablonunda oynayacağım arkadaş diyor. İkinci takıma gelelim.
Gel 4-1-3-2'ye Yalkın.
Evet. Ben böyle yoğurt yiyorum diyor. O zaman aslında Fenerbahçe'nin burada problemi yok. Bak en önemli yerinde bu sistemin burada problemi yok.
Seçenekleri var.
Çek Crespo'yu, çek İsmail'i, çek Arao'yu.
Arao'yu.
Problemi burada. Zaten oyuncu değişikliklerine bakalım. Bir tanesi 90 dakika oynamadan maç bitiriyorlar. Baksınlar istatistiğe.
Tabii.
Bugün çıkan oyunculara gelelim.
Bir tek Valencia herhalde.
İrfan, Emre çıktı mı? Çıktı.
Çıktı.
İrfan Can çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı. O arkada oynayan.
Serdar çıktı.
Hayır hayır. Orta sahadan biri daha çıktı mı? Arao.
Arao. Evet.
E işte sen. Geçen haftaya bak. Yine bunlar çıkmıştır. Ama siz buraya benim formatım bu deyip o oyuncuları en yakın oyuncularla oynamak zorundasınız. Bu alışkanlığınız sadece savunmanız için de geçerli, öndeki oyuncularınız için de geçerli. Yani ben tamam saygı duyuyorum. Ben böyle oynamam ama sen böyle oynuyorsun. Tamam eyvallah böyle de kazanıyorsun tamam. Ama kaybedebilir misin? Kaybedebilirsin. Zaten kötü oynadığın zaman kaybediyorsun. Vasat oynayıp kazandığı birkaç maçtan bir tanesidir bugün. Çünkü rakibi vasat da oynasa kazanabiliyor çünkü pozisyon vermiyor senin kadar. Bugün ikinciyi yesen belki tamamen demoralize olacaksın.
Tabii. Tamamen bitecekti belki.
Tabii biz bu kadar konuşuyoruz ama bu hakemlerin baskı altında olması da zaten bugün aşikar gözüküyor. Ya bir pozisyon var, Enner Valencia'nın pozisyonu. Diyelim ki hakem şeyi yeterli görmedi veya müdahaleyi görmedi. Olabilir. Sen niye çağırmıyorsun? Çağırırsın. En azından bunu hak ediyor mu pozisyon? Hak ediyor mu? Hak ediyor. Bakarsın hangi açıdan dolayı. Belki dersin ki ya ayağı darbeden daha sonra ayağı yerde ama dersin ama zaten gittiği zaman bir açı var. Hiç tereddütsüz böyle yaparsın, verirsin penaltıyı. Ama özellikle son dönemde bu hakem olaylarının bu kadar baskı altında ki MHK Başkanı çıkıp televizyonda evet X takımın teknik direktörü haklı, böyle böyle yaptığın zaman yarım saat sonra istifaya çağırırlar.
Pozisyon pozisyon yorum yapıyor.
Haklı dediğin kulüp. O zaman da hakem de şeydi hani Sivas Galatasaray maçı, Beşiktaş Antep maçından sonra zaten hakemler VAR'a çağırırken bile ötleri kopuyor. Olmayan için çağırabilirler belki. Ama olan için böyle pozisyonlar için korkuyorlar, çağıramıyorlar. Atilla Karaoğlan dün Abubakar konusu oldu. Ben o pozisyonda kırmızı veya bu görüntüler diyemem, onu söyleyeyim sana.
Evet, aynı kanaatteyim ben de.
Fakat zaten net görse de çağıramaz. Kim o hakem? Atilla Karaoğlan. Başıma niye iş açayım diyecektir. O yüzden hakemleri bugün mesela Fenerbahçe'nin 1-1 bitse neler konuşulacaktı? Ben 2-1 iken söylüyorum bakın.
Orta hakem ve VAR'ların üzerindeki baskı ve Fenerbahçe bu konuda mesela şöyle bir şey vardır. Zorlu sezonu. O sırasını savdı. Rıdvan Dilmen sezonu ben sıramı savdım. Lale Orta sezonu. Daha önceki yıllarda işte şimdi isim veremem, Koç Holding'e bağlı yerde çalışıyor sezonu. Gibi gibi. Bu arada bu kadar görsel mesela Avrupa'dan biri gelse sezonların isimlerini duysa böyle bir sezon oynuyor dese zannedersin ki 8 senenin 7'sini Fener olmuş şampiyon. Ya Fenerbahçe Rıdvan Dilmen sezonuyla, Zorlu sezonuyla, yok Zekeriya abi sezonuyla, yok Koç Holding sezonuyla, yok Lale Orta sezonuyla şampiyon olamıyor 8 senedir. Yanlış mıyım yani öyle bir durum. Ben şimdi Avrupa'dan gelsem neler oluyor bu ligde acaba desem. Kardeşim öyle bir sezon isimleri var ki bu Rıdvan Dilmen kim? Eski Fenerbahçeli futbolcu, çok fanatik Fenerbahçeli. Ha demek ki hakemler onları kolluyorlar. Tamam geç. Bu Lale Orta bak Fenerbahçeliymiş. Şampiyon olmuşlar. Bak öbürüne bakıyorlar. Aa Zorlu. Nerede bu Zorlu? Şurada. Orada ne olmuş? Toplantı yapmışlar. Tamam abi. Bunlar şampiyon olmuş diyecekler. Öyle zanneder gelen adam. Böyle diye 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 VAR'a gidemezsin işte böyle. Sen de çağıramazsın. Bütün sebep saha dışında benim söylediğim. Fenerbahçe'de sadece 5 yıllık süreçte demiyorum. Fenerbahçe'nin lehine hatalar olmadı mı? Evet, son birkaç haftada bu hafta dışında hatalar olmadı mı? Oldu. Ama öylesine mesela İrfan Can'ın söylediği cümle önemli. Ben ne zaman Fenerbahçe'ye transfer oldum? Ondan sonra öyle bir yaratıldı ki kendi kulübün taraftarı dahi benim hatamı kollamaya başladı. Bu insan sonuçta. Benim için yeterli sebep değildir ama önemli sebeptir.
Şimdi ben konuyu bilmiyordum. Bana Yalkın söyledi hocam. Ama yani büyük kulüplerde oynayan özellikle Türk oyuncuların bu tür kalp kıran, taraftarı hayal kırıklığına uğratan özellikle derbi mağlubiyetlerinden sonra daha çok imtina etmesi lazım. Otur evinde yani. Yanlış anlaşılmasın. Yani bunu onun tercihidir, ona da saygı duyuyorum ama ben olsam pek ortalıkta gözükmem diyorsun ya mesela.
Gözükmemeli.
Ankara Gücü maçında çıkarma diyorsun ya. Yani o ama o gidiyor akşam oralarda yani.
Hayır. Son derece yanlış.
Evet.
Ama bu o güne mahsus bir olay değildi İrfan Can'la ilgili. Sezon iyi başladı sonra.
Tabii yok ona kanaat ediyorum da ben oradaki fikrimi söylemek istedim.
Fakat o üzerine hayır.
Yani onu korumak için söylüyorum yani. Günümüz böyle.
Sevgili, öyle bir şey olur mu hocam?
Gözükme.
Ben 1-0 öndeyim. 4 yemişim.
Heh.
Sonra da ben evden çıkacağım. Bir de poz paylaşacağım. Bu son derece yanlış.
İşte yani çanak tutuyorsun.
Ailelerin de, eşlerin de, erkek kardeşlerimizin de dikkatli olması lazım.
Daha dikkatli. Yani ortam çünkü linç ortamı. O yüzden söylüyorum. Ben bunun yanlış olduğunu iddia ederek söylemiyorum. Onu korumak için ortama uygun olmadığını söylüyorum. Yani ya o hala yanlış bir şey yapmadığını bir onore etmiştir belki, kafam dağılsın. Bunlar çok doğal şeyler yani. Evet. Bütün dünyada bütün sporcuların deşarja ihtiyacı var ama böyle bir ortamda Türkiye'de linç edileceğini bilmen lazım. En ufak açığında. Peki hocam kalan maçlar üstünden yorumunuzu alalım mı?
Şimdi bunu hiçbir türlü yapmamalı.
Ha yani.
Bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün geçer, gitmiyor.
Ha, bravo. Yani onu düşünmesi lazım bunu yaşayacağını. Yani söyledikleri yanlış veya sizin bahsettiğiniz konudan ayrı söylüyorum yani.
Hocam o çok farklı bir konu ve olmaması gereken bir konu. Hiç tartışmasız.
Kesin.